Merhaba arkadaşlar, Ali Hoca ile Fizik Saatinde pratik soru çözümüne hoş geldiniz. Sizlere bu videoda sabit hızlı hareketle ilgili problemler çözeceğiz. Güzel örneklerimiz var. Beşinci videomuzda ise, bir sonraki videomuzda ise e, grafiklerle ilgili konu anlatımına başlayacağım. Ali ile İsmail, çapı on metre olan çember. Hemen çapı demiş bakın. Onun yarı çapı ne kadar oluyor o zaman? Yarı çapı da beş metre oluyor. E, çember şeklindeki pistin A noktasından aynı yönde sırasıyla, aynı yönde onun altını çizim önemli olduğu için üç metre bölü saniye ve beş metre bölü saniyelik hızlarla koşmaya başlıyorlar. Kaç saniye sonra tekrar yan yana gelirler? Bu yan yana gelir sorularında ister çember olsun, isterse e, dikdörtgen şeklindeki bir futbol sahası olsun, isterse düz bir yol olsun, önemli değil bakın. İki cisim arasındaki uzaklığı kullanarak pratik çözüm yapıyoruz. Hocam diyeceksiniz ki bunlar yan yana. Başlangıçta yan yana. O zaman çemberi birisi fazla dolanarak e, tekrar yan yana gelecekleri için iki cisim arasındaki mesafeyi bakın x eşittir v çarpı t'den başka formül kullanmadan çözeceğiz. Şimdi demek ki o zaman iki cisim arasındaki uzaklığı kullanarak pratik çözüm yapabiliriz. Cisimler aynı yönlü ise hızlar farkını kullanacağım. Cisimler zıt yönlü ise hızlar toplamını kullanacağım. Cisimler aynı olduğu için hızlar farkını kullanacağım. Yani hızı beş eksi üç. Buradaki de t yan yana gelme süresi. Pekala. Burada ne yapacağım o zaman? Fazla tur atacak. Yani iki pi r'yi yol alarak kullanacağım. Demek ki o zaman iki çarpı pi'miz üç. E, yarı çapımız da beşmiş. Efendim hızlar farkı iki oldu. Yan yana gelme süresi. İkiler gitti. Yan yana gelme süresi on beş saniyedir. Baklava börek. B şıkkı. Şimdi çapı altmış metre olan çember şeklindeki. O zaman yarı çapı ne olur bunun? otuz metre olur. Çember şeklindeki pistin A noktasından ki Anıl, burası A noktasındaki Anıl, B noktasındaki Burak ile aynı yönde iki metre bölü saniyelik ve beş metre bölü saniyelik sabit hızlarla koşmaya başlıyorlar. Kaç saniye sonra yan yana gelir, gelirler? Veya Burak Anıl'a yetişir demiş. Aynı bakın x eşittir v çarpı t. Bunlar aynı yönlü oldukları için hız olarak ne yapacağım? beş eksi ikiyi kullanacağım. Bu yetişme süresi. Pekala aralarındaki ne? A B yayı kullanacağım. Buradaki bakın aralarındaki uzaklık olarak da A B yayını kullanacağım. Şimdi A B yayını şurada hesaplayalım. Bunun çevresi nedir? iki pi r. Çevresine bakın e, e, çevresi eşittir. iki çarpı pi üç alabilirdik. E, yarıçapı da otuzmuş. Bu çevresine bakın iki pi çarpı otuzun. Ne yapacağım ben? dörtte biri değil mi? Şu doksan derece doksan derece bakın çeyreğe. O zaman bir bölü dört ile çarpacağım. O zaman çarpalım. Şurada iki çarpı pi çarpı otuz çarpı bir bölü dört bakın. A B yayının uzunluğunu ne yapmış olduk? Bulmuş olduk. Çemberin çevresinin dörtte biri. Çevresinin neymiş? Dörtte biri ne olur? A B yayının uzunluğu olur.
dörtte biri. Tamam. E, fark hız üç çarpı T'ye. E, Pi'yi de üç alın demiş. Biz pi ile onu e, sadeleştirelim üçü. E, beş eksi iki üç oldu. Şimdi buradan da iki çarpı otuz altmış dörde böl on beş. Demek ki T'ye de on beş saniye. Yani on beş saniye sonra e, Burak Anıl'a yetişir. Baklava börek şıkkı bu da. İki sporcu ısınmak için uzunlukları şekilde verilen futbol sahasının çevresinde A köşesinden zıt yönlerde, zıt yönlerde altı metre bölü saniye ve dört metre bölü saniyelik süratlerle hareket ediyorlar. Buna göre sporcular kaç saniye sonra tekrar yan yana gelirler? Şimdi bu hızlı olduğu için normalde x'e eşit olsaydı tam bu köşede. Demek ki şöyle bir noktalarda bunlar ne yapacaklarmış? İki sporcu altı metre bölü saniyelik, bu da diğer sporcumuz da şöyle dört metre bölü saniyelik hızlarla yan yana geçmiş olacaklar. Şimdi x eşittir v çarpı t'den başka formül biliyor muyuz? Bilmiyoruz. Bunlar bakın ters yönlerde hareket ettiği gibi düşünebilirim. O zaman ne yapacağım? Toplayacağım. altı artı dört. Demek ki yan yana gelme süresi. O zaman bunu ne yapacağım? Çevresi bakın. Kapatacakları mesafe bunun çevresi. O zaman burası da yüz metre değil mi? Değil mi? yüz metre yüz metre. Burası da elli metre mi? Topladım o zaman. yüz elli. yüz elli de burası etti. üç yüz. Kapatacakları mesafe. Yani iki cismin beraber aldığı yol. Şimdi burası on olduğuna göre sadeleştirdim. Yan yana gelme süresi otuz saniye imiş. Yani o zaman burası elli metre. Bakın şu dört metre bölü saniyelik hızla koşan kişi x eşittir v çarpı t'den dört ile koştu otuz. Yani yüz yirmi metre yol aldı. E, burası elli metreymiş. Şöyle de burası da yetmiş metre olsun ki bakın elli metre yetmiş metre daha dediğimiz gibi tahmin ettiğimiz gibi bulundu. He, kaç saniye sonra diyorlarmış? otuz saniye sonra. Bu da baklava börek şıkkı çıktı. Şekildeki verilen K L hizalarından sırasıyla otuz metre bölü saniye ve yirmi metre bölü saniyelik hızlarla geçen, aynı anda geçen X Y araçları doğrusal yörüngede hareket ederek aynı anda M hizasına ulaşıyor. Bunlar M hizasına geçiyormuş. O zaman burada da yine bakın iki cisim arasındaki mesafeyi yani x eşittir v çarpı t'yi kullanıyorum. Şurada kullanalım. X eşittir v çarpı t. Şimdi bu yetişme süresini hesaplamak için ne yapacaktık? Aynı yönlü gidiyorlarsa otuzdan yirmiyi çıkartacağım. Bu, o zaman şu fark mesafeyi kullanmam lazım. Buraya da seksen yapıştırmam gerekiyor. O zaman T Y eşittir ne oldu? Yetişme süresi yani sekiz saniye. Demek ki sekiz saniyede X cismi Y cismini Malatya noktasında yakalanmış. Ama bize L M soruluyor. O zaman şu L M mesafesini biz Y'nin aldığı yolda bulabilir miyiz? Yine X eşittir V çarpı T yapıyorum. Şu mesafe L M mesafesi yirmi metre bölü saniyelik hızla o da sekiz saniye gidiyor. Yani yüz altmış metrelik mesafeymiş. Yani cevap E şıkkı L M arasındaki mesafe. Önce yetişme süresini bulunca bakın bunun aldığı yol olduğu için x eşittir v çarpı t'yi bunun y cismi üzerinde uyguladığımız zaman hemen cevabımızı verecektir.
Şekilde verilen X Y araçları K ve M hizalarından, bakın K ve M hizalarından on sekiz metre bölü saniye ve on iki metre bölü saniyelik sabit hızlarla aynı anda harekete geçiyorlar. X Y araçları L hizasında karşılaşıyor. Tabii ki bu arada bir yerde karşılaşacaklar. Karşılıklı gelirken, değil mi? K M arası yüz yirmi metre. He, şu yüz yirmi metreyi kullanacağım ben. X eşittir V çarpı T. Bu yüz yirmi metreyi kullanırsam, bakın bu yüz yirmi metreyi on sekizde kapatıyor, on ikide kapatıyor. O zaman zıt yönlü oldukları için on sekiz artı on iki kullanacağım. Zıt yönlü olduğu için yan yana gelme süresi bakın. T yan yana gelme süresi, yetişme süresi aynı mantık. otuz oldu burası. yüz yirmi eşittir otuz çarpı T Y'den. T yetişme süresi ne yaptı? dört saniye. Şimdi burada dikkat edelim. Bize K L arasındaki K L arası mesafeyi kim alıyor? Evet, X cismi alıyor. O zaman X eşittir V çarpı T. X cismi için bunu ne yapıyorum? Uyguluyorum. X'in aldığı yol K L yolu. K L yolu. Düzgün yazamadım ama şurada K L yolu eşittir. on sekizden gidiyor. dört saniye hareket ediyor yan yana gelirken. Demek ki K L uzunluğu sekiz çarpı on sekiz, dört kere sekiz otuz iki, dört kere bir dört, üç elde yetmiş iki. yetmiş iki metreymiş. E seçeneği K L arası uzunluk yetmiş iki metre. Şimdi tren sorularında da yine fark eden bir şey yok. Yalnız tren sorularında da e, geçme geçinceye kadar diyorsa referans noktası belirleyeceğim. Şimdi referans noktasını belirleyelim şöyle. Şimdi X treni Y trenini geçiyorsa demek ki o zaman X treni önde, Y treni geride kalacak. Dikkat. O zaman Y treni X treni bu durum söz konusu olacak. O zaman şuradaki bakın şu noktayı A noktası ne olacak? A üstü gibi düşünebilirim. O zaman şöyle diyorum. X eşittir V çarpı T yapıyorum. Yine hızı bakın on iki eksi sekiz kullanacağım. T sollama süresi diyeceğim buraya da sollama süresi. Bu defa A A üstünü kullanacağım bakın. A A üstünü kullanacağım. Burada uzunluk yol olarak da onu kullanacağım. Böyle sorularda bakın öndeki treni duruyor kabul edebilirsiniz. O zaman bu A noktası ne yapacak? Evet, burası yirmi metreymiş. Bu trenin uzunluğu yirmi metreymiş. Diğer trenin uzunluğu da elli metreymiş. Demek ki A noktası yirmi metre aldı yol. Artı şu aradaki fark olan on metreyi de gittikten sonra elli de gitti. Bakın treni duruyor gibi kabul edebilirsiniz. Ee, şu hızlar farkı da dört çıkmıştı. T sollama süresi. Şurası ne oldu? seksen. seksen eşittir dört çarpı T sollama. Sollama süresi yirmi saniye. yirmi saniyede X treni Y'nin önüne geçiyormuş. Ama bu esnada X treninin aldığı yol. Biz o zaman X eşittir V çarpı T. Bunu X cismi için uyguluyorum. X'in aldığı yola dikkat eder misiniz? Bakın ne olacak? X eşittir V'si kaç? on iki çarpı yirmi saniyede yirmi ile on ikiyi ben çarpınca iki yüz kırk metre buldum. Siz de umarım iki yüz kırk metre bulmuşsunuzdur. Cevap D seçeneği oldu.
Şekildeki paralel raylarda ters yönlerde sırasıyla otuz metre bölü saniye, yirmi metre bölü saniye sabit hızla hareket eden X Y trenleri varmış. X treninin boyu D kadarmış. Y treninin boyu da dört D kadarmış. Şimdi buna göre Y treni X'i tamamen geçinceye kadar. Hmm, yine ne yapacağım? Referans noktası belirleyeceğim. Tamamen geçince ne olur? O zaman şöyle durum olur yine bakın. X treni bu tarafa doğru giderken Y treni de şöyle bu tarafa doğru gidecek. O zaman referans noktası neresi? Bakın şurası. A noktası ve A üstü noktası. Yine X eşittir V çarpı T'yi kullanacağım. Bu defa zıt yönlü hareket ettikleri için otuz ile yirmi yani hızlarını toplayacağım. T geçme süresi. Birbirini tamamen geçme süresi. Pekala A A üstü olarak bu şekilde bakın referans noktası. A A üstü uzunluğu ne kadardı? D artı dört D. Yani D artı dört D eşittir elli çarpı T geçme süresi. E, beş D eşittir elli T geçme süresi. Bu böyle dursun. Sadeleştirmiyorum. Tamam. Şimdi diyor ki Y treni X'i tamamen geçinceye kadar ne kadar yol olur? Bunu Y cismi için uyguluyorum. Y cismi için uyguluyorum. X eşittir V çarpı T'ye. Evet, Y'nin aldığı yol eşittir yirmiymiş hızı. T'yi buradan o zaman çekelim. T geçme süresi ne oldu? D bölü on oldu. Gerekli sadeleştirmeler yapınca buraya da D bölü on yazdım mı? Yazdım. Demek ki Y'nin aldığı yol iki D ne yapmış oldu? Çıkmış oldu. C seçeneği. Demek ki Y treni iki D kadar yol almış olacaktır. Yine bakın benzer bir soru. Şekildeki doğrusal raylarda yüz otuz metre uzunluğundaki tren ok yönünde sekiz metre bölü saniyelik hızla gidiyormuş. Tren tüneli kaç saniyede geçer? Tren tüneli geçince trenin arka ucu nereye gelecektir? Şu noktaya. O zaman burasına A üstü dersem şu noktaya da A der miyim? Derim. Bakın X treni tamamen ne yapmış oldu? Geçmiş oldu. X eşittir yine V çarpı T'yi uyguluyorum. sekizden başka hız yok. Tamam. Eşittir buraya A, A üstü. Bakın referans noktasının hareketini alıyorum. T tüneli geçme süresi. Şimdi dikkat. A, A üstü arası uzaklık. yetmiş metre var. kırk metre var şurası. Bir de trenin uzunluğu yüz otuz metre var. Topluyorum o zaman. yüz otuz artı kırk artı yetmiş eşittir sekiz çarpı T geçme süresi. Şurası ne oldu? iki yüz kırk. iki yüz kırk eşittir sekiz çarpı T geçme süresi. T geçme süresi otuz saniyeymiş. Yalnız burada dikkat edin. Dakika olarak soruyor. otuz saniyede yarım dakika yapar. O da.
Devam edelim. C seçeneği. Şekildeki X Y trenleri sırasıyla on iki metre bölü saniye ve sekiz metre bölü saniyelik hızlarla iki yüz metre uzunluğundaki demiryolu köprüsünün K L uçlarında aynı anda giriyorlar. Tamam. X treninin tamamı L çizgisini geçtiği anda. O zaman X trenini ben tamamını geçsin şöyle. X treni geçti. Tamamı geçti. Y treninin lokomotifinin ön ucu K çizgisine ulaşıyor. Y treninin lokomotifini de buraya ulaştırayım şöyle. Şimdi. Tamam. Şimdi X treninin bize boyunu soruyor. Yine bakın X treni için A noktası nereye geçti? Şu L noktasına geçti. A, A üstü. X eşittir V çarpı T'yi uyguluyorum. A, A üstü uzunluğu. X treninin uzunluğunu biliyor muyum? Bana zaten onu soruyor. L X kadar yol aldıktan sonra iki yüz metre yol aldı. L X artı iki yüz. Bunu X treni için uyguluyorum. on iki çarpı T sürede köprüyü geçmiş olsun. Tamam. Şimdi Y treni için uyguluyorum. Y treninin bakın ön ucu buradayken nereye gelmiş? Buraya gelmiş. Y treni için ise X eşittir V çarpı T'yi uyguluyorum. B B üstü ne kadar? Köprünün boyu kadar. Ne kadar güzel bakın. Köprünün boyu kadar. Burada B B üstünü kullandım bakın. Eşittir. Trenin hızı sekiz çarpı T. T eşittir yirmi beş saniye. Demek ki Y treninin ön ucu yirmi beş saniyede buraya gelmiştir. Bu esnada da şu formül çıkmıştı bakın. Ne çıkmıştı orada? L X artı iki yüz eşittir on iki çarpı T idi. T'yi de ben burada buldum. yirmi beş. L X artı iki yüz eşittir on iki ile yirmi beş çarpınca üç yüz. Demek ki sonuç olarak X treninin uzunluğu yüz metredir. Yani baklava börek beş seçeneği. Videolarımın devamı için Fizik Saati'ne abone olup like atmayı unutmayınız. Sabit hızlı hareketle ilgili soru çözümü diğer videolarımda yine olacak. Önce e, grafikler konusunu işleyeceğim. Sonra da problemler çözmeye devam edeceğiz. Başarılar dilerim.